Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, arkadaşlarla daha doğrusu hem arkadaşlar hem sizlerle beraber mini game oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika, ben şöyle bir kapıyı kapatacağım ses gelmesin diye. Arkadaşlar bu alan nerede? Heh, burada. Hemen. Şimdi arkadaşlar bu olayı size göstereceğim. Bu çok eğlenceli bir oyun. Leon ulti kullanarak görünmez oluyor ve bu çalılardan birine girecek. Biz de ulti atarak onu bulmaya çalışacağız. Bakalım burada mısın? Aa, vallahi doğru bildik. Hey. Ha, doğru bilemedik. Biz aslında normalde bu çalıya vurmuştuk, doğru. Bakalım neresi? Şöyle vurmak istiyorum. Arkadaşlar ama bayağı eğlenceli bir şey. Tamam. Arkadaşlar oradan çıkar mısın? Arkadaşlar biz de bir türlü bulamadık. Vallahi arkadaş helal olsun, bayağı güzel saklanıyor. De kesin buraya saklanacak. Hemen vuralım. Ya neden ya? Hadi bakalım. Tamam, gözümüzü kapattık. Şimdi kesin %100 burada. Ve bu oyun da burada biter. Çok güzel bir oyundu. Çok güzel bir oyundu. Tebrikler. Hemen ben Leon. Tamam, şimdi Leon olarak Leon'umuz nerede? Burada. Şey alalım. Beyaz kurt Leon. Seni buradan. Şöyle bir de böyle. Tamam. Hadi bakalım, başlayın. Hadi kanka, yazmayın artık.
Tamam hadi başla başla. Hı, tamam. Şimdi evet. Bakalım arkadaşlar bizi bulabilecek mi? Ya da biz mi onları bulacağız? Onu ben de bilmiyorum. Şimdi ben ortada durdum. Durun. Şimdi hemen şöyle bir tane gidelim. Hadi bakalım. Kesin buldu. Kesin. Dedim. Ben derim. Orada klonu basmayacaktık. Neyse, ben tekrar oynamak istiyorum. Tekrar. Hadi bakalım. Ben tekrar istiyorum. Çünkü bu olmadı. <laughs> Şimdi bu sefer klonu burada basacağız. Ve tamam, hazırım. Şimdi ultimizi dolduralım. Şimdi şuradan bir basalım. Ben yine aynı yere saklanacağım. Hadi bakalım. Bu sefer aynı yerde olduğumu tahmin edecek. O yüzden ben bu tarafa geçtim. Kesin bu tarafa bakmaz. Kesin. Hı, tamam, ultiyi doldurdu. Tamam. Hoppa. Oh.
Şimdi ben buraya saklanacağım. Bakalım bulacak mı? Şimdi ulti hiper şarjla. Tamam. Ya beni hiç bulamadı ya. Aga be. Tamam, güzeldi. Şimdi ben hakemim. Yazdık. Ya da durun. Şimdi arkadaşlar, arkadaş birbirden kaç. Hemen. O halde şöyle yapalım. Felix. Bakalım ne diyor. Piper'dan kaç oynuyor? Daha az kişiyiz. Tım. Şimdi arkadaşlar bu da şöyle bir şey oluyor. Bir kişi Piper oluyor. Piper mermileriyle bizi vurup öldürmeye çalışıyor. Biz de ondan kaçmaya çalışacağız. Şimdi benim Piper'ım nerede? Ben Piper olacağım. Bu sefer yazayım. Aa, heh. Harita yapıyorum, siz oynayın. O halde ben şöyle hemen Frank alayım. Arkadaş çünkü Leon almış. Beni karşı tarafa atması lazım. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim arkadaş bizim için Piper'dan kaç haritası yapacak. Biz de o sıra arkadaşla beraber oynayacağız. Tabii şu botu bir öldürmemiz lazım. Bot nerede? Bot. Hey hey dur. Tamam, biz şimdi ortada bekleyelim. Hayır, doğru ya, bu bot onun takım arkadaşıydı. Hayır hayır hayır, öleceğim. Abi bu bot benim peşimi bırakmıyor ki.
Tamam. Şimdi botu kapatması lazım. Heh, tamam, kapattı. Şimdi biz devam edelim. Arkadaşlar, herhalde ben size Piper'dan kaçı da gösteririm. Ondan sonra videoyu kapatırım. Çünkü bayağı uzun sürecek gibi gözüküyor. Çok az şöyle ucundan, tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar, sizce nerede? Bence tam da burada. Ya gıcık ya. Tamam, hadi. Ve sanırım ultiye bastı. Ve tahmin ediyorum tam da burada. Ve tahminimiz doğru. Şimdi Flex oyun yapmamış. Şimdi biz Leon olacağız. Hadi bakalım. Allah baz olmaz.
Save everyone.
Hadi hazır. Heh, tamam. İnşallah o da Leon'u seçmemiştir. Hayır. O da Leon seçmiş.
We can do this. Not fair. Don't make me get me
Hayır, aldı beni. Tamam.
Hayır, olmaz. Olmaz. Colt. Şimdi arkadaşlar Colt'da 1 vs 1, yani arkadaşlar beraber vs atacağız. Kulüp yaptım, gelin. Tamam. Dur. Hemen gruptan çıkalım. Flex'e girelim. Tamam. Şimdi ben Piper olacağım. Hemen alalım Piper'ımızı. Piper. Ha, Piper benim. Yazdım. Bakalım. Ok ok yazmışlar. Tamam. Piper benim yazdım. Bunlar tek kalsın. Ben de Piper. Yani Piper. Dur ben alayım ben. Hadi hadi. Tamam neyse biz Dynamike alalım. Burada. Bakalım takım bizi şaşırtacak mı? Tamam hadi. Hadi başlayın. Hey yok mu şey vardı. Harita arkadaşlar böyle. Hadi başlayın. Başla. Yazdık. Allah'ın izniyle başlayacaklar. Hadi. Hadi Flex. Hazırlanın başlayalım. Hadi. Tamam. Şimdi Piper kim? Tamam. Felix. Alan burası.
Şimdi arkadaşlar Piper bizi şurası buradan vurmaya çalışacak. Biz de çalıda saklanacağız. Şöyle ulti attım. Allah.
Mind your manners.
Ha. Burası değil, orasındanmış.
The wonder from 6 feet under.
Hayır hayır hayır. Vuramadı. Hayır. Hayır ya. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Yani sadece onları izleyeceğiz. Bakalım. Aa, emoji attı. Ama görmedi. Ya dibinden geçti arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Hayır. Ya şansa bak. Şansa bak ya. Boş yere nasıl atabiliyorsun? Hayır ya. Heh. O çalı kırdı. Mantıklı. Nereye gidiyor acaba? Hadi. Heh, hadi bir kere daha vur. Oo. Direkt bildiğin çalıya girdi. Şimdi savaşıyorlar. Zıp zıp Dynamike. Hadi. Şimdi Piper benim. Hemen yazalım. Piper benim. Piper benim dedik. Ve hemen Piper'ımızı alalım. Hayır, değil. Olsun olsun. Biz devam edelim. Zaten bu şey son. Hadi hazırlanın.
Hazırlanalım, başlayalım. Flex hani Piper'dı ya, şimdi Dynamike alıyor herhalde. Hadi. Hadi ya. Ya hadi. Durun ben şunlara bir kızgın emoji atayım. Heh, şükür başlayabildik. Şimdi bakalım ne yapabileceğiz.
Sugar and spice. Stick a fork in me. I'm done.
Kesin bu köşede birisi var. <laughs>
Stick a fork in me. I'm done. Bye.
Aa, arkadaş yakında değil. Arkadaş şurada. Ya da burada. Burada da olabilir. Nerede bu?
Stick a fork in me. I'm done.
Tam burada. Bence burada.
Bye.
Abi nerede ya? Şöyle <laughs> gidelim. Demek ki bu tarafta.
Stick a fork in me. I'm done. Bless your heart.
Tamam, şimdi arkadaşlara videoyu kapatalım diyelim. Hani ona göre yaz atsınlar. Arkadaşlar o halde bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. Hatta Felix arkadaşlar haksızlık bu maçta şike var, soruşturma başlasın diyor. Bence şike yoktu. Görüşürüz.